Selamun aleyküm sevgili silah severler. Ee, bugün yine bir grupman testi için atış alanına geldim değerli dostlar. Bu seferki grupman testimiz ithal fişekle yerli fişekle olacak arkadaşlar. Ee, ithal fişek arkadaşlar R C otuz iki gram dört numara. Ee, yerli fişeğimiz de her zamanki gibi otuz iki gram dört numara arkadaşlar. Ee, şokumuz üç numara. üç numara şokla, iki fişekle üç numara şokla atacağız arkadaşlar. Bakalım e, ithal fişekle yerli fişekler arasında gerçekten de fark oluyor mu? Bunu görmüş olacağız değerli dostlar. Mesafemiz otuz altı buçuk metre. E, dünya standartlarında zaten belli arkadaşlar. E, otuz altı buçuk metreden arkadaşlar atışımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan atış testimize geçelim. Şimdi yanımda kimse olmadığı için kafa kamerasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Şimdi mesafemize geldik. Ee, otuz altı buçuk metreden atışımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Fişeğimiz R C. Evet, ilk atışımızı R C ile yapacağız. Destekli bir şekilde. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet. Şimdi gidip bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıktı. Bu arada çok güzel kar yağmış arkadaşlar. Her taraf e, tavşan izi, kurt izi. Maşallah hepsinden var sanki. Evet. İnşallah sağa sola sapma olmamıştır. Şimdi bundan sonrasını arkadaşlar telefonla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, R C fişekle atışımızı gerçekleştirdik. Ee, R C otuz iki gram dört numara saçmanın e, tüfeğimizde bu şekilde bir grupman sağlamış arkadaşlar. Ee, güzel, çok güzel yani ben beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum da yani sizin de yorumlarınızı tabi e, alta yazarsanız, durum değerlendirmesi yaparak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şu şekilde bir grupman sağlamış. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi bunları ben bir sayayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Evet değerli dostlar. Sayma işlemini gerçekleştirdik. Ee, R C otuz iki gram dört numara saç, e, dört numara saçmayla arkadaşlar e, yüz yirmi iki adet saçma isabet etmiş. dört numara saçmayla arkadaşlar. üç numara şok. Bu şekilde bir grupman sağlamış e, ithal fişek arkadaşlar. Evet. yüz yirmi iki adet şöyle yazalım. yüz yirmi iki adet saçma isabet etmiş. Dilerseniz arkadaşlar videoyu doldurup da sayabilirsiniz. Evet. Şimdi e, yerli fişeğe geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, kafa kamerasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde çekelim. Evet. R C'nin grupmanı bu şekilde değerli dostlar. Ata Arms C Y Phoenix modelinde arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Ee, şimdi şimdiki atışımız yerli fişekli olacak arkadaşlar. R C ile yaptık. Bakalım bu yerli fişeğimiz bakalım arkadaşlar arasında nasıl bir fark olacak. Bakalım göreceğiz. Marka ismi vermek istemiyorum. Evet. Şimdi atışımıza geçelim destekli bir şekilde. Evet. Nasıl bir grupman sağlayacak? Evet. Böylelikle tamam. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bakalım. Ee, destekli atmaya çalıştık ama inşallah sağa sola sapma olmamıştır. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Değerli dostlar. Haydi be yerli, beni şaşırt. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını kafa kamerasıyla devam edeceğiz. Evet değerli dostlar. Yerli fişekle atışımızı gerçekleştirdik. Yerli fişeğin grupmanı da bu şekilde olmuş. Ee, bakalım e, sayısını sayayım değerli dostlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Evet değerli dostlar, e, sayım işlemini gerçekleştirdim. E, yerli fişekte arkadaşlar seksen yedi adet saçma isabet etmiş. E, ithal fişekle arasında bayağı bariz bir bayağı bir fark var arkadaşlar. E, onu tespitini sağlamış olduk arkadaşlar. E, ithal fişekte arkadaşlar R C'de yüz yirmi iki adet saçma isabet etmişti. E, yerli fişekte de arkadaşlar seksen yedi adet e, saçma isabet etmiş. Yazalım şuraya.
Arkadaşlar seksen yedi adet saçma isabet sağlamış. Yani bayağı bir fark oluşturmuş arkadaşlar diyebilirim yani. Evet değerli dostlar. Ee, e, arkadaşlar bu grupmanla ilgili e, yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Hani o e, grupmanda herhangi bir hani e, e, aralarında fark var mı? E, bu düşünceyle arkadaşlar durumlarınızı yazabilirsiniz. Evet. Bugünkü testimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, herkese rast gelsin değerli dostlar.